Merhaba. Ee, bugün yıllar, böyle aylar, yüzyıllar sonra vlog çekiyoruz. Ancak şimdi fırsatım oldu. Ayağımda yine parmak arası vardı. Bu sefer yanlış parmak arası. Ama büyük geleni almışım. Ee, selfie çubuğu yok. Çünkü bu videoyu çekmek aklıma gelmedi. Şimdi kafam esti, şimdi çekiyorum. Vlog. Fesat, oh. Fesatlık yapmayın. Ee, şimdi biraz kahvaltılık aldık. Şimdi biraz kahvaltılık aldık. Şimdi eve gidiyoruz. Şöyle karşıya geçeceğiz. Tamam. Ee, kanala Burak abi katıldı. Burak Kahyaoğlu. Bugün challenge yaptık. Onu yükleyeceğiz. Yükleyebilirsek. Ee, şimdi yine Çiğli'deyiz. Böyle. Ama böyle de selfie çubuksuz çok garip oldu. İlk defa böyle vlog çekiyoruz. Ee, neyse işte Burak Kahyaoğlu kanala katıldı. Şimdi normalde üç ya da dört gün önce üç ya da dört gün önce sağlam vlog çekmiştik. Çekmiştim. Sorry. Telefon düştü. Düşüyordu. Ee, ama onlar birazcık patates oldu. Patates. Pis, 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 pis. Kediye pisi pisi yaptım. Kedi korktu kaçtı. Ha, neyse işte. Ee, şimdi eve gidiyoruz. Ee, dediğim gibi onlar patates olmasaydı şimdiye e, vlog gelmişti, geliyordu. Hala geliyordu. Ee, neyse işte. Ona telafi olsun diye, aslında telafi olsun diye falan yapmadık. Böyle Burak abinin katıldığını duyurmak için ee, Burak abi kendisi bir vlog çekti. Ee, Bir de challenge yaptık. Challenge ne challenge? Don't judge challenge. Judge'ı asla söyleyemeyeceğim galiba. Ya da söylüyor da olabilirim, bilmiyorum. İngilizce'de takıldığım sınırlı kelimelerde. Sınırlı kelimelerden. Ee, yine yanıyoruz. Bir dakika. Saat on dört otuz üç. Ben daha kahvaltı yapmadım. Şimdi gidip kahvaltı yapacağım. Yapacağız. Yapacaklar. Yaptım, yapacağız. Ee, battı. O da benim Türkçem çok kötü. Ha, İngilizcem daha iyi. Öyle diyeyim. Ee, şimdi geldik. Bu vlog burada bitti.